Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'nin iki bin yirmi beş havayolu ve yolcu verilerini değerlendirdi. Uraloğlu, megakent İstanbul'da yolcu sayısının yüzde altı arttığını kaydetti. Sabiha Gökçen ve İstanbul Havalimanı rekor kırdı. Megakentin nüfusunun yedi katına hizmet verdi.
iki bin ikide yirmi altı olan aktif havalimanı sayımızı elli sekize yükselttik. Bakın, her yıl ortalama bir virgül dört havalimanını sivil havacılığa açtık, yeni havalimanları yaptık.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye geneli iki bin yirmi beş yılı Ekim ayına ait havayolu uçak, yolcu ve yük verilerini değerlendirdi. Uraloğlu, İstanbul ve Sabiha Gökçen Havalimanı'nda megakentin nüfusunun tam yedi katına hizmet verildiğini söyledi. Uraloğlu, iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine kıyasladığında direkt transit dahil olmak üzere toplam yolcu trafiğinde yüzde altı nokta iki artış olduğunu aktardı.
Artık hava kampüsleri noktasında da ülkemizde geçtiğimiz günlerde Divriği Hava Kampüsü'nü açtık ve sivil havacılık noktasında, eğitim noktasında da ciddi katkı sağlayacak on dördüncüsü olmuş oldu. Bunu da yaygınlaştıracağız.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre İstanbul nüfusunun on beş milyon yedi yüz bir bin altı yüz ikiye ulaştığını hatırlatan Uraloğlu, on ayda toplam iki yüz on bir milyon iki yüz kırk bin üç yüz altmış yolcuya hizmet verildiğini bildirdi.
Dünyada ulaşamadığımız hiçbir nokta kalmayacak hedefiyle ülkemizi dünyanın en geniş uçuş, uçuş ağına sahip ülkelerden birisi haline getirdik. Bakın, elli ülkede sadece altmış noktaya uçabilirken bugün yüz otuz iki ülkede üç yüz elli beş noktaya uçabiliyoruz.
Diğer şehirler hakkında da bilgi veren Uraloğlu, turizm merkezlerindeki havalimanlarında hizmet sunulan yolcu sayısının on ayda iç hatlarda ve dış hatlar olmak üzere toplamda elli yedi milyon beş yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi beşe ulaştığını kaydetti.